Casino Sirius'tan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden gelen Max Win efsane kazançlar serimiz devam ediyor. Hemen oyunlarımıza geçelim vakit kaybetmeden. Bakalım hangi oyunların içinden yine geçmişsiniz. Tebrik ederim kazanan arkadaşlarımı. Darısı başımıza diyoruz. Ver gelsin bakalım. İlk oyunumuz Doghouse arkadaşlar. Betimiz üç lira. Güzel bir bet. on iki spinimiz var. üç betimiz var. Arkadaşlar kanallarımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok çok makbule geçer. Yayınlarımıza da bekleriz. Her gün saat e, öğlen üç veya üç buçukta yayına giriyoruz. Gece de yayınımız oluyor. E, bazı günlerde oluyor ama bildirim geçiyoruz Telegram'dan, Discord'dan. Oradan bizi takip ederseniz bütün etkinliklerimizi de oradan görebilirsiniz. Yayın saatlerimizi de görebilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar velhasıl. Dördü vallahi bağladı. Lan budur işte be. Budur işte be. Biraz önce canlı yayında bize de attı ama hiç bağlamadı. Bir karabaş bağlasaydı biz de geçiyorduk içinden. Bu olur, bu olur, vallahi olur. Oy oy oy. <laughs> Bol şans kardeşim. İki spini var. Lan bir daha yapaydım bari. Yapmaya yaptın. Oy geliyor geliyor geliyor. Vallahi geldi. Geldi. Helal olsun. Vallahi bol şans. Darısı başımıza kardeşim. Darısı başımıza. Ben de bu oyundan güzel paralar aldım da. Hatta bu oyunun Türkiye rekoru bende. yedi yüz yetmiş bin almıştım. Sıradaki oyunumuz Thor. Bakalım bu ihtiyar ne yapmış. Betimiz altı lira. Oo, hiç bahis almadı. Vallahi güzel on spin. Güven bu işte. Şansına güveniyor adam demek ki. Vallahi arkadaşlar bu oyunu biraz önce ben de oynadım. yirmi yedi x'i gördük. Ödedi mi? Ödemedi. Bir çekiç yakalasaydık direkt max'tı.
Bu arada arkadaşlar biz e, her yayında böyle değişik aktivitelerimiz var. Tahmin etkinliği yapıyoruz. üç oyun satın alıyorum. Tahmin edenlere e, yüz T L şans parası atıyoruz. Gönderdiğimiz para çok bir para değil ama şans parası olarak gönderiyoruz. Bir de her videomuzun altında e, çekiliş yapıyoruz. üç kişi yüz T L veriyoruz. Yarın bunun çekilişi var. Ee, ona da Papara Payfix numaranızı yazıp kanala abone olmanız kafi. Ee, son dört tanesini yazıyorsunuz. Onu da e, şey amaçlı arkadaşlar, çoklu hesapla katılım olmasın. Çünkü çoklu hesaplarla katılanlar oluyor. Onun önüne geçmeye çalışıyoruz bu şekilde yaparak. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Kanallarımıza da yayınlarımıza da. Şimdi oyunlarımıza dönelim. on x'imiz var. Bir çekicin yarısı gitti. on bir x. Ne yapacaksın? Son x olur mu? Of vallahi attı. Budur kanka. Q'lardan başlar. <laughs> Bol şans. Oy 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 oy. Bol şans kardeşim. Ulan bir tor bağlasan var ya neler yapacaksın. Vallahi güzel. Ah bu bana yirmi yedi x'te gelecekti. Direkt max'tı ya. Bereket versin abi. sekiz, altı B T sekiz bin üç yüz. Çok güzel. Şansın daim olsun. Ve sıradaki oyunumuz güzel bir bet. yirmi sekiz betten Sweet Bonanza. Bakalım bunlar ne yapmış. Ver gelsin babuş. Hadi oğlum dört spinim var. Hadi son spin mi kapatacağım, bitireceğin işi. Arkadaşlar tüm sosyal medya hesaplarımıza oynadığımız e, sitelere e-linkimizden ulaşabilirsiniz. Oy oy budur. Budur aga. Elmalar çok güzel. Yeşiller de alırsa bu iş olur. Vallahi olur. yüz elli x lan. Vay vay vay. Harikasın dostum. otuz bir bin lira. Kılçıksız abi. Mis. Bol şans kardeşim. Son spinde oldu olanlar. Vay be, Sweet'ten böyle bir para ben de görür müyüm bir gün? Evet, sıradaki oyunumuz Hasan emmi. Betimiz üç altmış. Ver gelsin Hasan Paşa.
dört bin X. Atar mı ki? Kafadan atıyormuş. Efsane olur ya. Hadi çiçeğim hadi. on x'e mi gittin yoksa? Oo, altın balık attı. Oy oy mis. O da bombadan attı. <laughs> Bol şans kardeşim, tebrik ederim. on dört bin dört yüz. Ve yine geldik Mendebur dedeye. Betimiz iki lira. Gün pat çat şimdi. Bombalar patlıyor. Ver gelsin. Mendebur herif. Budur aga ya. Vallahi budur ya. Hayatımızda görmeyeceğiz biz bunu. Çok güzel. Yürüt işte biraz. Ne bizi strese sokuyor. Geliyor mu beş yüz daha? Ya bağlasa beş yüze de ihtiyaç yok da. Bununla bile geçer içinden. Kum saati. Çok güzel. Maviler. Olur baboş. Olur vallahi olur. Oy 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 oy. <laughs> Mis. Bol şans kardeşim. Bol şans. Hiç polemiğe girmeden. Anında. Ve sıradaki oyunumuz Odin. Bu oyunun da bayağı bir max win'i gelmeye başladı. Bu arada arkadaşlar sizlerde de varsa böyle max win'ler. Max win olması önemli değil. Böyle güzel oyunlar. üç bin, dört bin x'ler. Hani böyle, e, izlerken eğlenebilecek videoları. Siz izlerken eğlendiğiniz videolardan. Bizimle e, Discord veya Telegram kanalında iletişime geçerseniz oradan linkinizi alabiliriz. Bunun gibi editliyoruz, seslendiriyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz. beş. Aa, bet de güzelmiş ha. Bet yeni dikkatimi çekti. yirmi dört lira bet.
Güzel. X güzel oldu abi, on x. Devam lan kesmeden. Vallahi harika gidiyor. Şu dokuzları da bağlarsa temizlenir biraz. Oo bağlar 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 abisi. Vallahi bağlar. <laughs> Devam devam. Durmak yok. <laughs> Abi tek spinde maşallah ya. Bravo. <laughs> Tek spinde geçmiş adam içinden ya. Lan vallahi bravo ya. Oy oy oy. Kaç x aldı ya? Devam lan. bin x şu anda. Vallahi bravo. Tek spinde böyle geçerler adamın içinden. Odin Efendi. <laughs> Kırmızı şortlu. <laughs> Devam lan, burada da kesme. Max'ımızı ver gidelim. Oy şu kızları bağlasın. Vallahi ayıp ettin. bin x. Güzel abi, mis. Evet, böyle tertemiz. Tek spinde geçti adam içinden. Ve sıradaki oyunumuz beş Lions Mega Ace. Arkadaşlar sekiz betimiz var. Güzel bet. Ver kırk binimizi gidelim. Ne seçtin dostum? altı spin. Oo, gün pat çat. Hadi bakalım. Tek spin oyna abi. Tek. Hiç polemiğe girmez. Oy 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 oy. Budur. Budur aga. Vallahi budur. Benim ekran da aynı böyleydi. Ben de kurbağalardan aldım. Ben de kurbağalardan aldım. Ben max aldım ama. Bu arkadaşın kimi bağlamadı. Hadi bu sefer olur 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 olur. Lan bir sonunu bağlasan olacak ya. Vallahi bağlama diyor sonunu ya.
Allah senin cezanı versin ya. Mundar ettin güzelim oyunu be. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar dediğim gibi kanallarımıza ab- abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok çok makbule geçer. Ee, Papara PayFix'inizi yazmayı unutmayın. Çekilişlerimize bekleriz. Her gün çekilişimiz var, tahmin etkinliğimiz var. Muhakkak yayınlarımıza katılın arkadaşlar, bekleriz. Cümleten Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.